Sevgili fizik canavarlarım, hepinize en güzel merhabalardan bir tane daha gönderiyorum. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bu video serisinde Y K S iki bin yirmi Y K S için taktiksel fizik soruları çözüyorduk. Eğer bu serinin ve bu videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız her zaman yaptığınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda tamamen beleş olan abone ol tuşuna basmayı, yorum yapıp like bırakmayı arkadaşlar lütfen unutmayın. Şimdi biz bu iki bin yirmi Y K S serisinde önce T Y T dedik. T Y T'de biz sizinle birlikte daha önce fiziğe giriş ünitesini verdik, termodinamik meselesini verdik. Yani daha doğrusu işte madde öz kütle, basınç, Arşimet yani kaldırma kuvveti artı ısı sıcaklığı ve genleşme verdik. Şimdi biraz mekanik bakacağız arkadaşlar. Bunun için doğrusal harekete bakıyoruz beraberce. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen birinci soruyla başlayalım. Bakalım birinci sorumuz ne diyormuş? Doğrusal hareket için bakıyoruz meseleye. Birinci soru şöyle diyor arkadaşlar. Fizik dersinde Ecem, Serkan ve Mustafa hareket konusuyla ilgili şunları söylüyorlar. Buna göre e, öğrencilerin söylediklerinin hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın, hareketle ilgili bilmeniz gereken aslında dört tane önemli terim var. Bakın dört tane önemli terim var. Bunlardan birincisi kuvvettir. F. İkincisi ivmedir. Üçüncüsü ise arkadaşlar hızdır. Dördüncüsü ise arkadaşlar konumdur, yoldur, alınan mesafedir. Kuvvet Newton'un hareket yasalarıyla belirlenmiş. Yani bir cismin üzerine kuvvet etki etmezse cisim kesinlikle harekete geçemez ve hareket edemez dedik. Cismin üzerine etkilenen kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa cisim ya sabit hızla gidiyordur ya duruyordur dedik. Eğer kuvvet varsa dedik cisme bir ivme etki eder. Peki ivme nedir? İvme hızınızdaki bir saniyedeki değişme miktarıdır. Hızınızdaki değişme miktarıdır arkadaşlar. Bakın artma da olabilir, azalma da olabilir. Hızınız eğer değişiyorsa ivmeniz var demektir. Eğer hızınız varsa arkadaşlar siz kesinlikle ne yapacaksınız demektir? Yol alacaksınız demektir. Hadi gelin beraber bir Ecem, Serkan ve Mustafa'nın söylediklerine bakalım arkadaşlar. Ecem diyor ki ivmesi sabit olan cisimler sabit hızla giderler. Hayır arkadaşım, yalan söylüyor Ecem. Niye yalan söylüyor arkadaşlar? Çünkü ivme varsa kesinlikle hızınız artacaktır. Serkan diyor ki hız zaman grafiklerinde diyor eğim ivme verir. Arkadaşlar bakın şurayı unutmayın. Biz buradaki x'ten a'ya doğru gelirken, yani daha doğrusu konum zamandan hız zamanı, hız zamandan ivme zamana gelirken eğim alıyoruz. İvme zamandan ise konum zamana doğru giderken ne alıyorduk arkadaşlar? Grafikler için söylüyoruz. Alan alıyorduk. Alan. O zaman hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi verir. Evet, hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi verir. Serkan doğru söylüyor arkadaşlar. Mustafa diyor ki R yarıçaplı çembersel yörüngede diyor bir tam tur atan hareketinin yer değiştirmesi sıfırdır. Arkadaşlar yer değiştirme nedir? Başladığınız yerle bittiğiniz yer arasındaki en kısa mesafedir. Adam şimdi bir tam tur atıyor ve hareketli aynı yere geri geliyor. O zaman yer değiştirmesi sıfırdır diyor. Kesinlikle doğru söylüyor arkadaşlar.
Bakın tekrar ediyorum. Eğer bir çembersel yörüngede, yani bir çembersel yörüngeniz var. Siz diyelim ki şu noktada başladınız. Bir tam tur attınızsanız ve geri yerine aynı yere geldiyseniz yer değiştirmeniz sıfır demektir ki Mustafa doğru söylüyor. O zaman burada Serkan'la Mustafa'nın söylediği nedir arkadaşlar? Doğrudur diyoruz. İkinci soru ise arkadaşlar şöyle diyormuş. Diyor ki düşey kesit şekildeki bu olan diyor sürtünmesiz bir sistemde diyor kaykaylı diyor bir çocuk K noktasına V büyüklüğündeki sabit hızla diyor geçerek diyor M noktasına ancak çıkabilmektedir diyor. Çocuğun diyor K L L M yollarını eşit sürede aldıklarına göre diyor, K L uzunluğu L M uzunluğu oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın bu tip sorularda var ya, hızı yola bağlayan şey aslında hız zaman grafiğidir. Bakın burada sizin yapmanız gereken ilk ve en önemli şey hız zaman grafiği çizmektir. Gelin beraberce bir hız zaman grafiği çizelim arkadaşlar. Bakın şurada bir hız zaman grafiği çiziyorum. Yani bir V T grafiği çiziyorum size. Şimdi K'dan L'ye gelirken yatay yoldasınız. Sürtünmesiz bir yolunuz. O halde hızınız nedir burada arkadaşlar? Sabittir. Daha sonra siz L'den M'ye gelirken hızınız azalacak ve sıfıra geleceksiniz arkadaşlar. Bak burada sıfıra ulaşacaksınız. Şimdi burada önemli olan mesele şu. Diyor ki bunları diyor eşit sürede aldığına göre diyor. Şimdi ben bir hız zaman grafiği varsa ve buraya eğer şuraya T dersem, şuraya da eğer iki T dersem arkadaşlar. Şuraya da eğer iki T dersem şöyle. O zaman şöyle söyleyeceğim. Diyeceğim ki şu altında kalan alan eğer x kadarsa şunun altında kalan ne kadar olacaktır arkadaşlar? iki x kadar olacaktır. Bakın şu altta kalan iki x kadar olacaktır. O zaman demek ki K L yolunun uzunluğu iki x kadarsa L M yolunun uzunluğu ne kadardır arkadaşlar? X kadardır. O zaman K L'nin uzunluğunun L M'nin uzunluğu oranı kaçtır arkadaşlar? ikidir diyoruz. Üçüncü soru ne diyor? Üçüncü soru diyor ki birbirine paralel doğrusal yollarda hareket eden diyor otobüs ile arabanın diyor hızları sırasıyla otuz ve ellidir. Herhangi bir andaki konumları şekildeki olan araçların L boyundaki araba yirmi metre uzunluğundaki otobüsü beş bölü dört saniyede tamamen geçebilmektedir. Şimdi arkadaşlar bakın arabanın beş bölü dört saniyede geçtiğini söylüyor bana. E şimdi beş bölü dört saniyede bu araba bundan ne kadar fazladan yol alır? Bakın bu araba otuzla gidiyor, otobüs otuzla gidiyor, taksi elli ile gidiyor. O zaman otobüsten yirmi fazlası var. O halde formül basit. X eşittir V çarpı T diyorum. Diyorum ki bu adam yani otomobil X kadarlık yol alır. Ne kadar hızlı arkadaşlar? yirmi hızla. Niye yirmi hızla dedik? Çünkü ellide elli otuzdan yirmi fazladır. Ne kadar sürede arkadaşlar? beş bölü dört saniyede. O halde beş bölü dört saniyede alacağı yolun uzunluğu ne kadardır arkadaşlar bunun? yirmi beş metredir. O halde demek ki araba yirmi beş metre yol alacaktır arkadaşlar. Şimdi araba yirmi beş metre yol alarak eğer tamamen geçiyorsa otobüsü, tamamen geçmesi demek bunun arkasının otobüsün önüne ulaşması demektir. Yani şu hizaya gelmesi demektir. O halde demek ki otobüsün boyu yirmi ise yirmi beş de tamamıysa o zaman arabaya ne kadar kalacaktır arkadaşlar? beş metre kalacaktır. Arabanın boyu da ne kadardır diyeceğiz? beş metre diyeceğiz arkadaşlar.
Yarıçap bir metre diyor, yüksekliği de diyor sekiz metre olan diyor bir varilin içindeki diyor bir karınca K noktasına L noktasına gelinceye kadar diyor şekildeki en kısa yörüngeyi izliyor. Buna göre diyor ortalama sürati ne kadardır? Arkadaşlar şimdi süratle hız kavramı bizim için önemliydi. Sürat neydi arkadaşlar? Alınan yol bölü zaman. Hız neydi arkadaşlar? Yer değiştirme bölü zaman. Sürat skalerdi, hız vektörel bir büyüklüktü. Burayı unutmayın. Burası çok önemli tabii ki. Şimdi bir silindiriniz var. Silindirin çevresinden dolanarak gelmiş oluyor. Bakın bu silindiri eğer siz şu K L kenarından açacak olursanız, yani bu ruloyu açacak olursanız elde edeceğiniz şekil aslında bir dikdörtgendir arkadaşlar. Bakın şöyle bir dikdörtgendir. Aslında siz şöyle bir dikdörtgen elde edeceksiniz. Neresi K? Bakın burası K. Peki neresi L? Bakın şurası, açtığınız zaman şurası da L. Şimdi siz bir köşeden çıkıp tekrar diğer köşeye geliyorsanız arkadaşlar, o zaman aslında sizin kat ettiğiniz yol ne kadardır biliyor musunuz? Sizin kat ettiğiniz yol bir köşegendir arkadaşlar. Bakın şu yolu kat ediyorsunuz K'ya gelirken. Aslında siz şuradaki L noktasından, çünkü bu şu düzlem, bakın şu K L düzlemiyle aslında şu K L düzlemiyle şu K L düzlemi birbiriyle beraberdi bu ruloyu oluşturursanız. O halde şu uzunluk, yani K K üssü uzunluğu dediğimiz şu uzunluk. Şuraya K üssü diyelim isterseniz. Şuraya da L üssü diyelim. L'yi de orası olsun mesela. K üssü L, yani K K üssü uzunluğu, şu uzunluğu ne kadardır arkadaşlar? Bakın şuradaki çemberin çevresi kadardır. Çemberin çevresi ne kadardır? iki pi r'dir. Bakın burada pi'yi üç alın demiş. O zaman iki pi r'yi alacak olursam ben burada yani iki çarpı üç çarpı bir dersem burası ne olacaktır o zaman? altı metre olacaktır arkadaşlar. Bakın burası altı metredir. Ama bu silindirin yüksekliğinde sekiz metre olduğunu vermiş. O zaman altı, sekiz, on üçgeninden dolayı hipotenüs burada ne olacaktır arkadaşlar? on metre olacaktır. O zaman burada karıncanın aldığı yol ne kadardır? on metredir. E sürat neydi arkadaşlar? Alınan yol bölü süreydi. O zaman on bölü beş bana neyi verecek arkadaşlar? ikiyi verecektir. Demek ki benim süratim ne kadarmış? iki metre bölü saniyeymiş diyeceğim arkadaşlar. Şöyle diyor, diyor ki bir iple diyor beş metre uzunluğundaki diyor direğe diyor bağlı olan koyun A noktasında bulunuyor. Koyun direğin etrafında dolanıyormuş arkadaşlar. Koyun direğin etrafında dolanıyor. Kaç saniyede dolanıyor? on saniyede dolanıyor. Nereye geliyor? B noktasına geliyor. Diyor ki koyunun diyor B noktasına geldiğine göre diyor ortalama hızının büyüklüğü diyor. Arkadaşlar bakın sürat alınan yol bölü süre. Yer değiştirme ilk noktayla son nokta arasındaki en kısa mesafe. Arkadaşlar bakın koyun birinci durumda neredeydi? A noktasındaydı. İkinci durumda nerede? B noktasında. Bakın buraya nasıl gelmiştir? Yani bu adam çember, çember çizerek dolana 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 gelmiştir. Beni ilgilendirmiyor ki. Sonuçta bu A'daymış, son durumda da B'de. Peki A'dan B'ye ne kadar yer değiştirmiş? Ee, beş metreymiş ipin boyu. üç metreye inmiş. Demek ki o zaman burası iki metreymiş. Demek ki aslında bu adam iki metre yer değiştirmiş. Yani koyun iki metre yer değiştirmiş. Kaç saniyede yer değiştirmiş? on saniyede. O zaman iki bölü ondan dolayı ne gelecek benim için? sıfır virgül iki metre bölü saniyeye gelecektir diyoruz.
Evet, bir hız zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar hız zaman grafiği bizim için çok önemliydi. Hatırlayın. Size şunu söyledim. Dedim ki X ve A'da hız zaman grafiğinin eğimi size ivmeyi verir. Hız zaman grafiğinde alan size neyi verir arkadaşlar? Yolu verir demiştim. Burayı unutmayın. O halde ben önümde bir hız zaman grafiği varsa bu hız zaman grafiğinde eğimi alırsam bana ne verecek? İvmeyi. Alan alırsam yolu verecek. Bana neyi soruyor? Diyor ki K L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre araçlar arasındaki uzaklık hangi zaman aralıklarında artar diyor. Araçlar arasındaki uzaklık. Arkadaşlar bakın hız zaman grafiğinde uzaklık x'tir. O zaman alandır. Bakın biz burada alan alacağız. Hadi gelin alan alalım. Bakın burada K'nın aldığı alan pozitif. L'nin alanı ise negatif. O zaman biri pozitif yönde gitmiş, biri negatif yönde gitmiş. Aradaki uzaklık artmıştır. Gelelim iki bölgesine. İki bölgesinde K'nın aldığı yol yine pozitif. L'nin aldığı yol yine negatif. Yine aradaki mesafe artmıştır. K ile L üçüncü aralıkta aynı yönde gitmişlerdir. Ama K'nın aldığı yol bakın şuranın tamamıdır. L'nin aldığı yol ise arkadaşlar sadece şurasıdır. O zaman K yine daha fazla yol aldığı için yine K L'den uzaklaşmıştır. O zaman hareketin tamamında yani bir iki üç aralıkların hepsinde K L'den ne olmuştur arkadaşlar? Uzaklaşmıştır diyeceğiz. Yani K pozitif yönde, L negatif yöndeydi orada. Yedinci soru ne diyor arkadaşlar? Yedinci soru şöyle diyor. Diyor ki doğrusal bir yolda hareket eden diyor K ve L araçların hız zaman grafiği de şekilde gibidir. K ve L araçların diyor dördüncü saniyede yan yana olduklarına göre diyor T eşit sıfır anda birbirine göre konum nedir? Arkadaşlar şimdi dördüncü saniyede bakın dördüncü saniyede K ve L aynı hizada. Bu K'ymış, bu da L'ymiş diyelim. Şimdi her ikisi de gelmiş. Her ikisi de nereden gelmiş arkadaşlar? Belli bir hizadan buraya gelmişler. Ne kadar gelmiş onu bilmiyorum. Peki biz bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Altında kalan alandan bulacağız. Şimdi L'nin altında kalan alan neresidir arkadaşlar? Bakın L'nin altında kalan alan şu üçgenin alanıdır. Bakın şuradaki üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden ne gelecek arkadaşlar bizim için? kırk gelecek. Yani yirmi çarpı dört bölü iki. Kaç verir? kırk. Demek ki L buraya gelirken ne kadar yol alarak gelmiş arkadaşlar? kırk metre yol alarak L buraya gelmiş. Demek ki başladığında L nereymiş arkadaşlar? Buradaymış. Peki K bu esnada ne kadar yol almış arkadaşlar? K'nın altında kalan alan ise bakın şu üçgenin alanıyla bakın şuradaki üçgenin bakın şu üçgenin alanı ile şuradaki üçgenin ve karenin alanının toplamıdır. Bakın bulalım burayı. Burası ne kadardır? yirmi çarpı iki bölü ikiden dolayı burası yirmi. Bakın şurası yirmi. Şuradaki karenin alanı yirmi arkadaşlar. on çarpı ikiden dolayı yirmi. Bakın şuradaki şu küçük üçgenin alanı ise arkadaşlar ondur. O zaman burada toplarsanız burası ne yapacak arkadaşlar? elli yapacaktır. Yani on artı yirmi artı yirmi burası ondur. Şurası ondur arkadaşlar. on artı yirmi artı yirmi elli yapacaktır. O zaman demek ki K ne kadar yol almış arkadaşlar? K elli metre yol alarak buraya gelmiş. Bakın bu ne kadar yol almış? elli metre. O zaman bu elli metre yol alıp buraya gelmişse, bu da kırk metre yol alıp buraya gelmişse ve aynı hizaya gelmişlerse o zaman K L'den on metre nerede başlamışlar arkadaşlar? Geride başlamıştır diyeceğiz biz bu soruda.
Birbirine paralel diyor. sekizinci soru şöyle diyor. Birbirine paralel uzanan yollarda diyor. Hızının büyüklüğü sabit ve V K V L V M olan diyor. K L M araçlarının şekilde konumda aynı anda geçmektedirler. Eyvallah. Buna göre diyor. Önce K ile M daha sonra L ile M karşılaşıyor. Arkadaşlar bakın K ile L aynı yönde gitmesine rağmen M ile ilk karşılaşan kim? K. Demek ki K L'den daha hızlıymış. Kesin garanti. K L'den kesinlikle daha hızlıdır arkadaşlar. O zaman iki doğrudur bizim. Kesinlikle doğrudur. Şimdi gelelim bir ile üçe. Arkadaşlar K ile M için ya da L ile M için ben burada karşılaşma sürelerini tam olarak bilmediğim için bunların hızları hakkında bilgi kesinlikle veremem size arkadaşlar. O halde bir ve üç burada kesin değildir diyorum. Kesin olan burada hangisidir arkadaşlar? Yalnız ikidir diyoruz sekizin cevabını. Peki dokuzuncu soru ne diyor arkadaşlar? dokuzuncu soru şöyle diyor. Diyor ki doğrusal bir yörüngede koşan diyor K L M koşucularının diyor konumları şekilde gibidir. K L M koşucuları aynı anda karşılaştıklarına göre diyor koşucuların diyor hareket yönü L koşucusunun hareket yönü ve hızının büyüklüğü ne olabilir diyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi aynı sürede e, bunlar karşılaşacaklarına göre şimdi e, K çocuğuyla M çocuğun hızlarına dikkat edin. dörde altı. Şimdi bu dört ile altının şu yüz metreden bakın bu yüz metreden daha fazla gidecek. Bu da yüz metreden daha az gidecek. Şimdi dördün ve altının katı olacak sayılarla yani aynı sürede şimdi x eşittir v çarpı t. Bakın x eşittir v çarpı t. Bunlar karşılaştıklarına göre bunların t sürelerinin olması lazım. Aynı olması lazım. O zaman siz altıyı da dördü de aynı sayıyla çarptığınızda altı yüzden büyük çıkacak. dört de yüzden küçük çıkacak. O zaman yirmi olabilir. Niye? Çünkü yirmi ile çarparsam bak bu seksen metre yol alır buraya gelir. Bakın bu seksen metre yol alır buraya gelir. Doğru mu? yirmi olursa altı ile çarparsam bu da yüz yirmi metre yol alır buraya gelir. Ve kesinlikle bu ikisi karşılaşmıyor K ile M. E şimdi L'nin de karşılaşabilmesi için ne olması lazım? L'nin de buradan buraya yirmi metre gelmesi lazım. E şimdi yirmi metre yirmi saniyede ne kadar hızla gelmesi lazım? bir. Demek ki bir yönde bir metre bölü saniye hızla ne yapması lazımdı? L'nin de hareket etmesi lazımdı ki bunlar ne yapsınlar arkadaşlar? Karşılaşsınlar. Sevgili arkadaşlar bugünkü videomda kesin doğrusal hareketle ilgili sorular çözmüştük. Her güzel şeyin olduğu gibi bugün de fizik canavarlarıyla olan birlikteliğinizin sonuna geldiniz. Bir sonraki videoma kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın sevgili fizik canavarlarım.